Ağzını burnunu kıracağınız yerde bir de adamı besliyorsunuz burada.
Tamam Safiye ablacığım, belki bir yanlış anlaşılma vardır. Bir dur, sakin ol Allah aşkına ya.
Ya ben masamda oturmuşum, yemeğimi yiyorum, tamam mı? Sonra hanımefendiyi gördüm, ilgimi çekti. Gittim, tanışabilir miyiz dedim. Ne var bunda? Vallahi bir kötü niyetim yoktu ya.
Hadi kalkalım buradan.
Belki de buradan beni daha nerelere davet edecektiniz. Nereden bileyim?
Tamam, e, siz şöyle bir buyurun.
Bu adam ne yaptığının farkında mı?
Ben de.
Ya bir dakika, bir dakika durun bir kardeşim ya. Sen kime bulaşıyorsun biliyor musun?
Kim sen kimsin? Ne olacak?
Gidelim buradan, tadı kaçtı.
Ben kimim biliyor musun? Ben bu müesseseye yarın kapısına kilit vurduracak adamım ben, biliyor musun sen?
Vurdurtmazsan adam değilsin. Yürü.
Dur kardeşim dur bir dakika ya.
Sinan, yürü.
Sen kimi yetiştiriyorsun ya, dur ya.
Allah'tan Sinan var. Bravo Sinan.
Ya bıraksana kardeşim, bıraksana.
Yürü.
Ya, ya sen kim oluyorsun da beni atıyorsun kardeşim, sen kimsin ya?
Yürü dedim, defol.
Yalvarsan da durmam zaten artık. Hoş yalvaracaksın da benim kim olduğumu öğrendiğin zaman
Hala kaşınıyor musun ha?
Sinan tamam.
görüşeceğiz seninle.
Elinden geleni ardına koyma. Haysiyetsiz herif.
Kusura bakmayın. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Gel ablacığım.
Ay bir dakika. Ç- çantamda anksiyete haplarım var, bir getiriver.
Ha, tamam.
Hayır yani. Hayır. Benim kimin yani kime ahım tutmuş? Kimin bana ahı tutmuş? Ben kimseye bir kötülüğüm yok yani. En baştaki oradan bir tane. Yani sanki böyle bir kara bulut böyle tepemde bir kara bulut böyle çökmüş.
Al, al ablacığım. Al, tamam.
Sağ ol canım.
Tamam, geçecek ablacığım. Geçecek. Sakin ol. Tamam.
Başak, bunu senin planlamadığını söyle bana.
Yani bazen senden korkmam gerektiğini düşünüyordum. Ama şimdi
Yok artık, o kadar da değil. Saçmalamayın. Saçmalamayın, hayır.
diyorsun.
Evet. Ay yok artık.
İyi akşamlar. Kusura bakmayın tekrar. İyi akşamlar, kusura bakmayın. Ya ben inanıyorum sana, eskisinden daha iyi olacak.
Zor. O iş biraz zor. Zaten ekonomik durum da pek parlak değildi.
Keşke bu kadar büyümeseydi olay.
Ben ister miydim Pelin böyle olsun? Ama gördün işte. Adam Safiye ablaya sarkmış. Yani o olmasaydı restoran olmazdı.
Restoran varsa umut da var. Ya da varmış gibi yapıyor ama yok.
Affedersiniz, kapattınız mı?
E, yok, buyurun.
Ha, az önce çıkan arkadaşlar müşterileri kovduğunuzu söyledi ama.
E, hayır, o olay tam olarak öyle değil.
Bir kişi için evet. Yani biz de böyle olsun istemezdik ama içeride bir hanımefendiyi rahatsız etti.
Yapmayın ya. Ay ben bir de konuşurlarken duydum. Sözü geçen bir miymiş öyle bir şey?
Arkadaşım burada kimsenin adı sözü geçmez. Adabı geçer. Sofra adabı öyle doydum kalktım olmaz. Kim olursa olsun ben burada huzursuz bir duruma müsaade edemem.
Sinan şefimiz. Yani tabii ki burayı para kazanmak için açtı ama ya bir ticarethanede değiliz.
Yani şey ben Kaz Dağları'ndan şimdi geldim de üstüm başım kimsenin huzurunu kaçırmayacaksa...
Olur mu öyle şey? Buyurun eşlik edelim biz.
Ta oralarda konuşuyorlar sizin meşhur altın kalbi. Hmm. Manyak bir şey ya bu.
Ee, ödüllü bir tatlı. Şefimiz her gün yeniden yapar. Yani öyle beklemiş falan bir şey değil.
Pelin de sağ olsun fırsatını buldu mu beni övmelere doyamaz.
Ay Sinan da mahcup olmalara doyamaz.
Yalnız kremanın kıvamından belli. Yapalı yarım saati geçmemiş. Bir de bunu dolaba koyuyorlar. Pelte gibi üstünde kalıyor şekeri.
Ay evet evet ya böyle glikemik endeks açısından zararlı şekerler kullanıyorlar. O da böyle iyice tatsızlaştırıyor. Ben kliniğe gelen hastalarıma sürekli şeyi anlatmaya çalışıyorum. Kanser hücreleri şekerden besleniyor ama illa listeye tatlı koy diyorlar.
Siz diyetisyen misiniz?
Ee, evet bahsetmeyi unuttum.
Pelin de zayıflamak için gelen zayıfları geri çevirip ocağına incir ağacı dikmekle meşhur bir diyetisyendir.
E, ne yapayım, ne yapayım yani? Para kazanacağım diye insanları hasta mı edeyim?
Yani. Peki kliniğiniz nerede? Ben de ihtiyacı olan arkadaşlarıma tavsiye ederim.
Ee, yani ben şu an çalışmıyorum. E, kibarlaştırmadan söylemek gerekirse işsizim.
Hmm, o zaman bir dakika. Şuradaydı. Heh. Bakın bu benim arkadaşım. Sizi tanımak isteyeceğine eminim zaten. Bir de üstüne beraber bir şeyler yaparsanız herkese faydanız dokunurmuş gibime geliyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir de bir şey söylemeden edemeyeceğim. Şimdi kalacak. Şimdi yemekler harika, tamam. Tatlı bombastik ama yani bu restoranda bir şey daha var. Ya böyle zorla olmayacak bir güzellik. Ne bileyim ben sizin pembe panjurlu evinize misafire gelmiş gibiyim ya. Bir de genelde genç evli çiftler birlikte mekan açınca ortamda böyle her an bir kıyamet kopacakmış gibi olur ama sizde yok öyle bir şey.
Vallahi ne diyeyim, <laughs> bu güzel sözleriniz için teşekkür ederiz. Bugünün ardından bizim de sizin gibi biriyle tanışmamız iyi oldu.
O zaman ben tatlıma döneyim.
<laughs> Afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.